Burası Osmanlı'nın ikinci başkenti olan Edirne'de ee, bir camimiz. Çok güzel. Bu caminin özelliği e, hoca devamlı imam cuma günü kılıçla hutbeye çıkıp hutbeyi kılıçla veriyor. Kılıca yaslanarak veriyor. Niye? Kılıç hakkıyla alındığı için. Zorla alındığı için Edirne. Ondan sonra çok güzel bir cami. Selimiye'den kıldığım namazdan daha büyük bir huşuyla burada namaz kıldım. Ee, ne diyelim, Allah nasip etti. Bu caminin bir özelliği, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken burada kılıç kuşanmış. Burada tören yapılmış. Fetih başlangıç töreni. Dolayısıyla manevi şeyi çok ağırlığı hoş olan bir cami. Evet, yani duvarlarda da Bilal-i Habeşi, Osman, Ömer, sahabelerin ismi. Ya ya ne yazmış okuyamadım. Bilal-i Habeşi yazmış. Orası Bilal-i Habeşi'dir. Allah lafzı var. Ahad var. Allah lafzı var tekrar. Güzel bir mimarisi var. Çok güzel bir cami. Bismillahirrahmanirrahim yazılmış. Evet. Burada ne yazılmış? Ya ha, Hayyan. Ya Han, Hannan yazılmış. Ya Deyyan. Ha, Allah'ın